Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetim Ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda dokuz sıfır otuz altı setinde geliştirilen masraf yönetim ekranları hakkında bilgi veriyor olacağım. Yapılan bu geliştirme ile yardımcı programlar modülü altına masraf yönetimi grubu eklenmiştir. Bu grup altındaki ekranları kullanarak çalışanlarınız tarafından yapılan masrafların kayıt altına alınması, çalışanlara geri ödenmesi ve raporlanması süreçleri desteklenmiştir. Bu akışı gerçekleştirebilmek için öncelikle masraf tip ve neden tanımlamalarınızın gerçekleştirilmiş olması gerekmektedir. Sonrasında masraf yönetim parametrelerinizin belirlenmesi ve stok kayıt menüsü altında bulunan personel tanımlama ekranından personel tanımlamalarınızın ilgili bir, e, personel bazında açılacak cari koduna atanmış olması gerekmektedir. Sonrasında eğer masraf kodlarınızın, masraf muhasebe kodlarınızın detaylı bir şekilde takip edilmesi isteniyorsa detaylı masraf muhasebe tanımlarından ilgili tip, neden kodu ve masraf merkezi bazında kullanılacak olan muhasebe kodlarınızın belirlenmesi gerekmektedir. Bu tanımlamalardan sonra artık masraf formlarınızın kaydedilmesi ve ödenmesi süreçleri devam ettirilebilmektedir. Bu masraf kayıtlarınızı ayrıca masraf kayıt raporlarından da raporlama imkanınız bulunmaktadır. Şimdi bu geliştirmeleri Netsis üzerinde inceleyelim. Öncelikle masraf tip tanımları ekranının tanımlanmış olması gerekmektedir. Masraf tip tanımlarında sizin vermiş olacağınız bir tip kodu, e, yazacağınız bir açıklama ve eğer masraflarınızı detaylı bir şekilde takip etmek istemiyorsanız bu masraf tipi kullanıldığında, e, oluşacak olan muhasebe kayıtlarında kullanılacak olan hesap kodunun seçilmesi gerekmektedir. Ayrıca eğer ilgili masraftan bir alış faturası oluşturulacaksa oluşturulacak olan alış faturasının kalemlerinde kullanacak olan hizmet stoğu da bu form üzerinde belirtilmesi gerekmektedir. Eğer ilgili stoğun ek bilgiler sekmesindeki stok mevzuat tipi alanında binek oto kira ya da binek oto masraf seçimleri gerçekleştirilmişse bu durumda ilgili fatura kaydı oluşturulurken, e, binek oto masraf ve binek oto kira uyarlamasına uygun şekilde kayıtlar oluşturulacaktır. E, bu uyarlama için de alış parametrelerindeki yazmış olduğunuz, e, K K E G oranı ve, e, üst sınır değerleri baz alınarak bir kayıt oluşturulacaktır.
Ardından masraf neden tanımlamalarının yapılması gerekmektedir. Masraf neden tanımlarında da gene kendi vermiş olduğunuz bir neden kodu ve açıklama bilgisi yer alması gerekmektedir. Masraf yönetim parametrelerinde muhasebe hesapları detaylı takip edilsin, ödeme ekranından açılan masraf formları değiştirilebilsin ve ödeme ekranından yapılan değişiklikler iş akışa dahil edilsin parametreleri bulunmaktadır. Muhasebe hesapları detaylı takip edilsin parametresi işaretli ise oluşacak olan muhasebe fişlerinde e, masraf tip tanımlarındaki muhasebe kodunun yerine detaylı masraf muhasebe tanımlarında yer alan masraf merkezi, tip kodu ve neden kodu bazında tanımlamış olduğunuz muhasebe kodlarının kullanılması sağlanacaktır. Ödeme ekranından açılan masraf formları değiştirebilsin parametresiyle de masraf ödeme kayıtları ekranından ilgili formunuza, masraf formunuza ulaşabilmektesiniz. Eğer bu parametreniz işaretli değilse ödeme ekranından açtığınız masraf formlarınız üstünde herhangi bir değişiklik yapma şansınız bulunmuyor olacaktır. Eğer bu parametre işaretliyse e, belirlenen alanlarda e, düzenlemeler gerçekleştirebiliyor olacaksınız. Yine bu parametre işaretlendiğinde eğer yapılan düzenlemenin bir iş akışa dahil edilmesi isteniyorsa da ödeme ekranından yapılan değişiklikler iş akışına dahil edilsin parametresinin de işaretlenmesi sağlanabilmektedir. Ardından detaylı masraf muhasebe tanımlarını inceleyelim. Bu ekranımızda da belirttiğim gibi eğer masrafların detaylı takip edilmesi isteniyorsa bu ekrandan yapılan tanımlamalar kullanılıyor olacaktır. Burada ilgili alanlara eksi bir değeri yazarak genel olarak tüm masraf merkezinde, tüm neden kodlarında ya da tüm masraf tiplerinde geçerli olacak şekilde bir tanımlama gerçekleştirebilir veya ilgili masraf merkezini, neden kodunu ya da tip kodunu detayında hesap kodları tanımlayabilmektesiniz. Bütün bu tanımlamalar gerçekleştirildikten sonra artık masraf formlarının kaydına geçilebilmektedir. Masraf formlarınızda öncelikle sıra takip eden bir masraf no bilgisi bulunmaktadır.
Kullanıcı isterse buradaki numarayı manuel bir şekilde boş olan bir numarayla değiştirip ilgili masraf numarasına da kaydedilmesini sağlayabilmektedir. Personel kodu alanında stok kayıt menüsü altına taşınan personel tanımlama ekranından tanımlamış olduğunuz personel bilgileriniz rehberde görüntülenmektedir. Personel tanımlama ekranında da personelleriniz için birer cari kodu tanımlaması gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Ben burada tanımlamış olduğum personelimi seçiyorum ve kendi oluşturduğum masraf formu için bir oluşturma tarihi belirliyorum. Ve hangi masraf merkezi için bu kaydı oluşturacağımı seçiyorum. Oluşturacağım masraf T L tipli bir masraf olacak. Ve neden kodu alanında da bu masraflarımın hangi sebepten gerçekleştirildiğini seçiyorum. Ardından bir açıklama bilgisi de giriyorum. Daha sonradan üst bilgileri bu şekilde tanımladıktan sonra artık tek tek masraf kalemlerinizin kaydedilmesi burada sağlanabilmektedir. Benim masraf formum dört sekiz iki bin yirmi bir tarihinde oluşturmasına rağmen eğer benim fiili masrafı gerçekleştirdiğim tarih daha farklı bir tarihse masraf tarihi alanından bu bilginin seçilmesini sağlayabilmekteyim. Açıklamada da örneğin taksi diye bir açıklama yazıyorum. Örneğin yüz on sekiz liralık bir masraf olsun. Masraf tip tanımında da daha önceden tanımlamış olduğum ilgili tipi seçip oranı varsa oran bilgisini de burada yazmaktayım. Burada müşteriye faturalanacak alanı işaretlenirse sağ kısımda bunu hangi müşteriye daha sonradan faturalayacağınız bilgisi de kullanıcı tarafından girilebilmektedir. Bu seçenek sadece rapor maksatlı olarak kullanılmaktadır. Eğer siz bir proje kapsamında bir masraf gerçekleştiriyorsanız ve bu projenizde de e, yapılan masraflar eğer ilgili müşterinize daha sonradan sizin tarafınızdan faturalanacaksa bu seçeneğin işaretlenmesi sağlanabilmektedir. Faturası var mı seçeneği de yapmış olduğunuz e, bu masraf için aldığınız bir fatura bulunup bulunmadığı bilgisinin seçildiği bölümdür. Örneğin ben burada bir taksi fişi olduğu için herhangi bir fatura bilgisini belirtmiyorum ve e, örneğin taksiden aldığım bir makbuz için bilgi oluşturuyorum ve ben bunu e, hangi tiple ödediğim bilgisini de ödeme yöntemi alanında seçimini gerçekleştiriyorum. Eğer referans kodu ve proje kodu uygulamanız aktifse ayrıca referans ve proje kodu bilgileri de form üzerinde girilebilmektedir.
Ödeme yöntemi olarak nakit, firma kredi kartı, şahsi kredi kartı ve harcırah seçenekleri bulunmaktadır. Masraf formunda yapmış olduğunuz nakit ve şahsi kredi kartı tipindeki ödemeler için personellerinize bir geri ödeme tutarı hesaplanmaktadır. Diğer firma kredi kartı ve harcırah tipli seçtiğiniz ödeme yöntemleri sadece rapor maksatlı olarak kullanılmaktadır. Ben burada nakit olarak seçip kaydı tamamlıyorum. Daha sonrasında gene aynı tarihte bir konaklama masrafımın olduğunu belirteyim. Burada da sekiz yüz lira olsun. Burada bir konaklama. Ee, buraya yazdığınız tutar K D V dahil tutar olarak girilmektedir. Ee, siz buradaki K D V oranını yazdığınızda, e, K D V dahil tutar üstünden K D V tutarı ayrıca buraya bilgi maksatlı olarak gösteriliyor olacaktır. E, bunda faturası var şeklinde bir bilgi yazıp konaklamada çalıştığım, eğer cari kodunun, e, kim olduğu biliniyorsa bu alana ilgili cari kodu bilgisi yazılabilmektedir. Bu alan boş geçilmesi halinde daha sonradan, e, ödeme kayıtları ek-, ekranımızda, e, ilgili kişi, yani bunun muhasebeleştirmesini gerçekleştirecek olan kişi de, e, bu form üzerine girip fatura cari kodu alanını, e, eğer parametrelerinizde ödeme kayıtlarından açılan masraf formu değiştirebilirsin parametresi aktifse girip buradan değiştirebiliyor olacaktır. Karşıdan almış olduğum fatura no'yu da buraya belirteyim. Ve bunu şahsi kredi kartımla yaptığımı belirtiyorum. Ayrıca burada belgenin geneline, yani masraf formunuzun geneline ya da seçmiş olduğunuz satırlar için tek tek belgelerin de, e, bir dosya, doküman şeklinde eklenmesi de sağlanabilmektedir. Eğer yine form üzerinde bulunan formu sil butonuna tıklarsam ilgili masraf formu tamamen siliniyor olacaktır. Bu masraf formu için girdiğim satırlardaki ödeme yöntemi nakit ve şahsi kredi kartı tipinde olan satırlardan oluştuğu için benim satırlardaki, e, tutarların toplamı geri ödeme tutarını oluşturmaktadır. Eğer girdiğim satırlarda firma kredi kartı veyahut da harcırah ödeme yöntemine dair satırlar da girilmiş olsaydı bu tip tutarlar geri ödeme tutarını etkilemiyor olacaktı. Bu şekilde masraf formunu oluşturduktan sonra, e, ilgili Masraf formum masraf ödeme kayıtları ekranında görüntüleniyor olmaktadır. Bu yeni girdiğim kaydında durum bilgisinde muhasebeleştirilecek yazmaktadır. Ben buradaki masraf no'dan çift tıkladığımda masraf no kolonuna e, benim gene parametremdeki de değere göre eğer ödeme e, kayıtlarından açılan masraf formu değiştirilebilsin parametresi aktifse e, kullanıcılar bu form üstündeki e, masraf merkezi, neden kodu, e, fatura cari kodu gibi belirlenmiş olan bazı alanları değiştirebiliyor olmaktadırlar. Şu anda benim parametrem işaretli olmadığı için tamamıyla pasif bir şekilde gelmektedir. Ben burada ilk öncelikle ilgili kaydı seçtikten sonra, işlem yapmak istediğim kayıtları seçtikten sonra muhasebeleştir butonuna klikliyorum. Muhasebeleştir butonu ile e, benim personel carime bir alacak kaydı oluşturuyor olacağım. E, ve bu işlem içinde bir dekont kaydediliyor olmaktadır. Ben burada dekontta kullanılacak olan seriyi belirliyorum. Ve eğer e, plesel kodu parametrem açıksa burada oluşturulacak olan satırlar için bir plesel kodu da e, seçebilmekteyim. E, ve eğer benim masraf e, formundaki satırlarda faturası var mı seçeneği işaretli bir kayıt varsa e, bu fatura için alış faturası eğer oluşturulsun isteniyorsa alış faturası oluştur seçeneğinin işaretlenmesi gerekmektedir. Eğer ben bu seçeneği işaretlemezsem oluşturulacak olan dekontta e, masraflara dair ilgili seçilmiş olan muhasebe kodu ve varsa e, K D V tutarı da e, belirlenmiş olan muhasebe koduna borç olacak şekilde bir kayıt oluşturmaktadır. Yani her bir masraf satırı için bir masrafın kendi tut tutarı, iki e, ilgili masrafın varsa K D V tut tutarları borç olarak kaydedilmektedir. E, eğer ben alış faturası oluşturulsun olarak işaretlersem, e, bu arkada demin girmiş olduğum masraf formundan örnek vermek gerekirse ilk baştaki taksi masrafım için belirtmiş olduğum gibi e, benim burada tanımladığım bir e, gider hesabını borç olarak çalışacak ve K D V hesabım borç olarak çalışacak. Bir diğer girdiğim konaklama şey masrafım içinse faturası var mı işarette olduğu için program e, bir alış faturası kaydetmeye çalışacak. Benim burada belirttiğim cari kodu ile. Ve gene burada oluşturacak olan dekontta da e, ilgili faturanın cari koduna borç yazıp e, benim personel carime de toplam tutar kadar bir alacak kaydı oluşturuyor olacak.
Ben şu anda alış faturası oluşturulsun seçeneğini de işaretliyorum ve oluşturacak olan dekont kaydını birlikte inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi işlem sonrasında bir fatura ve bir dekont kaydı oluşturduğunu görmektesiniz. Şimdi ben oluşan dekont kaydına gideyim. Burada yüz yetmiş sekiz nolu dekontun oluşturduğunu bana belirtmişti. Şimdi ben masraf kalemlerimle bir karşılaştırma işlemi gerçekleştirdiğimde öncelikle yüz on sekiz liralık taksi masrafım için yüz lirası masrafın hesap koduna ve on sekiz lirası da ilgili tanımlı K D V hesabına giden bir borç kaydı attığını bu masraf için görmekteyiz. Diğer faturası var mı olarak işaretlendiğim kayıt içinse burada belirtilen numara ile bir alış faturası oluşturduğunu ve e, bu faturanın cari kodunu borç olacak şekilde bu dekontta çalıştırdığını görmekteyiz. Bu satır aracılığıyla ilgili fatura carisinde herhangi bir bakiye kalmamakta. E, bütün alacak kaydı bizim personel carimize geçiyor olmaktadır. Bu şekilde masraf ödeme kaydı artık ödeme bekliyor durumuna dönmüş oldu. Ee, burada eğer benim masraf formumda seçtiğim döviz tipi her zaman T L olmak zorunda değil. Netsis'te tanımlı olan döviz tiplerinden de e, bu tarz gene masraf kayıtları girilebilmektedir. E, ve bu e, masraf kayıtları, dövize girilen masraf kayıtlarının ödeme iş, işleminde ilgili masraf tarihindeki kur e, baz alınarak T L'ye çevrilmekte ve e, kullanıcıya e, geri ödemesi bu şekilde gerçekleştirilmektedir. T L tutar üstünden gerçekleştirilmektedir. Şimdi ben e, bu satır için gene işaretleyerek ödeme yap işlemini gerçekleştireceğim. Ödeme yap butonuna kliklediğimde gene benden bir dekont ve e, ödemeyi yapacağım bir banka kodu bilgisi sormakta. Bu şekilde ben seri ödeme tarihi ve banka bilgisini girip tamama klikliyorum. Bu işlem sonrasında da gene bir dekont kaydı oluşturdu. Oluşturduğu dekont kaydının burada tutarı, tarihi de görüntülenebilmekte. Ben tekrar dekontumu incelediğimde Ee, bu sefer personel için tanımladığım cari kartıma toplam tutarı borç olacak şekilde e, bir personelime ödeme gerçekleştirdiğini burada görüyorum. E, bu ödemenin de yani benim e, normalde çalışanıma yapılacak olan ödeme burada da gördüğünüz gibi dokuz yüz on sekiz liralık bir ödemeydi. Bu dokuz yüz on sekiz liralık e, tutarı çalışanıma ödedikten sonra benim gene banka parametrelerimde eğer tanımlı bir B S M V oranım varsa ve bu tutar üstünden de bir B S M V tutarı hesaplamakta ve daha sonrasında da e, bu iki satırın toplamı da banka hareketlerine alacak olarak yansıtılmaktadır. Bu şekilde artık personel için tanımladığım cari kodumda da herhangi bir bakiye kalmamış ol-, olmakta ve, e, ilgili masraf formunda durumu ödendiye dönmüş olmaktadır. Ayrıca form üzerinde gördüğünüz gibi ödeme iptali ve muhasebeleştirme iptali butonları da bulunmaktadır. Eğer bu atmış olduğunuz kayıtların, e, silinmesi ve tekrar durumunun geri sıralaması isteniyorsa da bu butonlar aracılığıyla bu işlemi de gerçekleştirebilmektesiniz. Ayrıca girmiş olduğumuz bu masraf kayıtlarının raporlanabilmesi için yardımcı programlar raporlar menüsü altına masraf kayıtları raporu eklenmiştir. Form üzerinde tarih aralığı, masraf no, durumu, personel kodu, masraf merkezi, masraf nedeni gibi kısıtlar girilerek belirlediğiniz raporların alınması sağlanabilmektedir. Bu yapılan düzenlemeler ile masraf yönetim sürecini daha hızlı ve daha kolay gerçekleştirebileceksiniz. Teşekkürler.